Limoncu, soğuk soğuk limonatalarım var. Buyurun abi, buyurun abi. Oo abicim hoş geldin. Limonata içer misin?
Ver bir tane.
Buyur abim, buz gibidir. Sağlık olsun. O nasıl bir sevinçtim lan öyle. Bir tane ağaç da olmuyor. Daha çok ağaç dikmem lazım. Benim limonata imparatorluğu kurmam lazım burada. Oh, ikinciyi de kurduk. Şuradan üçüncüyü de kuralım. Çok güzel gidiyoruz. Dördüncüyü de kuralım arkadaşlar. Allah, beşinciyi de kurmak istiyorum. Beşinciyi de kurduk. Altıncıyı da kurmak istiyorum. Altıncıyı kuramadık. Paramız yetmedi. Kankalar şu anda bana çok para lazım. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Limoncu geliyor, limoncu. Maşallah maşallah, ağaçlarda ne güzel limonlar veriyor arkadaşlar. Şu anda 90 dolarımız var. Çok az paramız var ya. Çalı diyor. Çalı oha. Oğlum 90 dolara çalı kurduk ya. Hemen şuradan limonatamızı yapalım. Çok güzel. Oh, meyve sularını da koyduk. Birazcık daha koyalım arkadaşlar. Birazcık daha koyalım. Birazcık daha koyalım. Koyamıyoruz. Tamam arkadaşlar, hemen şuradan alalım. Sürahimize koyalım. Birazcık da limon atalım. Çok güzel. Azıcık da şundan dolduralım. Aha, hazır. Kardeşim benim, inanılmaz bir limonata yaptım sana. Buz gibi, al içersin. Oh yarasın, bir daha bekleriz. Görüşürüz. Al bakalım, bir daha bu ucuz fiyata bulamazsın. Sen de iç kardeşim. Çok güzel. <laughs> Başka gelen var mı? Limoncu. Limonata. Limonlarım çok soğuk. Niye kimse gelmiyor lan? Batacağız mı? Hah kardeşim hoş geldin. Al bakalım. Oh yarası kardeşimi. Oo çok güzel para kazanıyor. Lan yine mi sen geldin?
Sümüklü babi.
Gel lan buraya. Bak bir de dalga geçiyor. Sümüklü babiymiş. Sensin lan sümüklü babi. Vallahi yakalasam seni limonata yaparım. Oğlum bir dursana yerinde. Gidemiyor. Bir sağa gidiyor bir sağa. Lan bir de bulandı senin yüzünden, bir daha gelme buraya. Neredeydi lan benim limonatıcım, neredeydi? Ha burada. Geldim abicim geldim. Kusura bakma ya. İşte çoluk çocukla uğraşıyorum. Ne yaparsın, ekmek parası. Bir de böyle dalga geçiyorlar. Ha mutlu ol sen. Ah bayağı para kazanmaya başladık arkadaşlar. Buz kutusu diyor. Bu neymiş? Buz kutusu. Buz kutusu koyduk buraya. Tamamdır. O da çok güzel oldu. Şu anda limon toplamamız lazım arkadaşlar. Birazcık limonataları pahalıya satmam lazım ya. Ben bu limonları yetiştirene kadar neler çekiyorum biliyor musun? Şuradan toplayayım. Çok güzel çok güzel. Hızlı hızlı toplayalım. Geldim geldim, bağırma. Her işe ben bakıyorum, ne yapayım? Limonlarımızı yapalım. Böyle bir hız yok ya. İnanılmaz satıyorum. Al abicim al. Sen ne iş? Gelin. Var mı limon isteyen? Limoncu. Gel kardeşim, sarı kafa. Kafa çok güzel olmuş ha. Yakışmış sana. Uzun saçlısın. Al kardeşim, burada sana vereyim. Oğlum benim bir tane eleman almam lazım ya. Devam edin diyor. Edemiyorum ki. Para biriktirmem lazım. Limoncu. Limonlarım var. Oğlum ya. Çok yoruldum. Bir tane eleman lazım buraya ama. Oh, paramızı da biriktirdik arkadaşlar. Şuraya devam edin de tıklayın bakayım, bir büyüyor mu? Büyüdü. Oğlum ya, limonata fabrikam çok güzel büyüyor. Ama ben tek başımayım. Ben bunların hepsini nasıl yapacağım ki? Oğlum buradakiler de çok pahalı olmuş. Ne diyor? Yol 3000 dolar olmuş. Sandalye 3500 dolar. Aa bu ne la? Arkadaşlar buraya çöp dökmüş. Bunu da mı ben temizleyeyim? Düşündüm de eleman yok. Benim temizlemem lazım. Daha büyük bir stand mı? Ne? Oğlum daha büyük stand açtım. Burayı kim yapacak oğlum? Ben tek başımayım burada. Onu da ben yapayım. Arkadaşlar daha burası açılmamıştı ya. Bir saniye. Oha oğlum bu çok ağırmış lan. Oha limonata hadi lan inşallah yapar. Çok yavaş yapıyor ama burada bunu bekleyeceğim. Bel fıtığı olacağım. Bakayım, limonata yapamadım. Çünkü neden? İçinde limon yok. Arkadaşım bu standımız şu anda bakım aşamasında. Daha sonra lütfen tekrar deneyin, olur mu? Hemen şuradan limonları toplayalım. Orayı da açmam lazım arkadaşlar. Çok para lazım bize. Şuradaki limonu da alalım. Şuradaki limonu da depo alanı doldu. Tamam. Geldim abim geldim. Hemen vereceğim limonatamızı. Şunu kaldıralım. Oğlum bu da çok ağır ya. Şuradan dolduralım hızlı bir şekilde. Oh buz gibi limonata geliyor. Hemen koyalım arkadaşlar. 85 centmiş. Güzel, iyi para. Oh alalım.
Ablacım sen sonra alacaksın. Kusura bakma, Babi oyundan limonatasını istiyorsan beklemek zorundasın. Şuraya da dolduralım arkadaşlar hızlı hızlı. Oh yapıştır yapıştır. Çok güzel limonatalar geliyor. İçine de birazcık limon koyalım. Şöyle şuradan da alalım arkadaşlar. Hemen dolduralım. Çok güzel oldu. Geldim kardeşim geldim. Bekle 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 bekle. Hemen vereceğim. Hop al bakalım. Bana para lazım para. Hakikaten ya para dedim de ne kadarmış? 249 Robux'a 20.000 diyor arkadaşlar. Alacağız mecbur. Sırf sizin için var ya bugün burayı bitireyim diye alacağım arkadaşlar. 249 Robux anam gidiyor. <laughs> Kalbim sıkıştı. Alayım mı lan? Aldım vallahi aldım arkadaşlar. Anam param geldi. Oğlum 21.000 dolarım oldu arkadaşlar. Şunu da vereyim hemen bitirmem lazım. Şurada depolama alanı diyor. Onu alalım arkadaşlar. Temizlik alanı diyor. Temizlik mi? Temizliği de mi ben yapacağım? Tabii ki ben yapacağım. Eleman yok ki. Şuna bak ya, limonata kralları olacaktım. Şu anda temizlik kraliçesi oldum. Şuranın çatısını koyalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Aha vallahi var ya tam limonatacı oldu. Çatısı çok güzel oldu. Allah dur gidiyor bir saniye. Oğlum beni nereye götürüyorsun ya? Çok hızlı gidiyor. Karımızı arttırmak için hemen limon ağacı kuruyoruz. Şuraya kuralım arkadaşlar. Paramız var nasıl olsa. Şunu da kuralım. Çok güzel. Hemen şunu da kuralım. Oh paramız arttı iyice. 3500 dolara sandalye diyor. Bu ne ki? Bu ne lan? Oğlum lan bu sandalye için mi verdim o kadar para? Bari oturabilseydim ya. Kazıklandık arkadaşlar. Ana bu abla hala burada bekliyor. Kız burada satmıyoruz. Öbür taraflarda satıyoruz. Git oralarda beklesene. Sen niye burada bekliyorsun? Manyak la. Ablacığım uzaktan anlamıyorsan bir saniye yakından söyleyeyim. Burada satmıyoruz limon. Limon burada satmıyoruz. Öbür taraflara git. Ama gerçekten azmine hayranım ya. Müşteri dediğim böyle olur arkadaşlar. Bekliyor vallahi. Gel kardeşim sana vereyim hemen bir tane limon. Oh al bakalım. Ablacığım bari bu tarafa geç de buradan vereyim. <laughs> Hiç gelmiyor lan yanıma. Tamam sana da verelim. İyi güzel güzel para kazanmaya başladık arkadaşlar. Süper gidiyor her şey ya. Var ya olumsuz hiçbir şey yok şu anda, çok mutluyum. Birazcık da şurada satayım. Al kardeşim. Teşekkür ederim sağ olasın. Bir daha bekleriz ha. Oh sana da vereyim kardeşim. Limonata oğlum, limonatam çok güzel ya. Limonata isteyen yok mu? Limonata dumping var. Limonatamız çok ucuz. Hı, o ucuz. O kim lan? Oğlum goril mi geldi? Bakayım bir. Goril mi lan o? Ha, abi limonata mı istiyorsun? Aa goril kaç. Nereye geldim lan ben? Ödül diyor. Kork diyor. Ne lan bu? Oha buraya ödül lobi koymuşlar. Arkadaşlar ben bunu bitiririm ki. <laughs> Ana gorile bak la. Gorilden kaçacağım diye geldiğim yere bak arkadaşlar. Hop şunu bitirdiğim zaman bakalım ne verecekler. Burası da en zor yer herhalde. Hop şuradan da atlayalım. Çok güzel. Tamam benim için kolay arkadaşlar bunlar. Şuradan geçelim. Şöyle şuradan çapraz yapalım. Şuradan da bir tane çapraz yapalım. Oğlum güzel obi yapmışlar lan. Oyunun içinde obiyi çok seviyorum ben arkadaşlar. Hop şuradan da atlayalım. Buraya lan fındık kadar koymuşlar buraya. Tamam fındıklardan da geçelim. Çok güzel. Şuradan da şuraya aman değmemem lazım. Değmemem lazım. Yavaş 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 yavaş. Ha şuradan da atlayayım kenara. Şuradan da kenara atlayayım. Oğlum ilkinde var ya yaparsam çok mutlu olacağım arkadaşlar. Hop geldik geldik geldik. Düşmek istemiyorum. Düşmedim düşmedim. Arkadaşlar geldik ya. Ana buraya geldiğimiz zaman ne oluyor ki hiç bilmiyorum. Dur bakayım atladım. Oh bitirdim. Ne diyor? 2 çarpı diyor. Arkadaşlar paramız 2 ile çarpıldı herhalde. Şimdi kankalar artık ben zengin olduğum için eleman almam lazım. Şuradan artıya tıkladığımız zaman kasiyer var, seçici var, bir de meyve sıkacağı var. Buradan hemen bir tane kasiyer alalım bakalım nereye koyacak. Aha kasiyerimizi aldık. Bir tane de seçici alalım. Hatta bir iki tane alalım arkadaşlar. Paramız varmış. Arkadaşlar Oh be oğlum ya, sabahtan beri ben satıyordum. Ne dedin sen? Arkadaşlar maaşı da ucuzmuş. Şuraya da alırım ben birazdan. Tamamdır, elemanları aldık. Bir tane buraya aldım arkadaşlar. Buraya da şu arkadaşlar goril aldım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evcilleştirdim, gorilimizi aldık. Çalışıyor mu kardeşim? Güzel çalış. <laughs> Oğlum ya goril iş aldım. Birazcık daha limon toplayıcı alalım arkadaşlar. Paramız varmış. 350 diyor. 400, 500 hepsini verelim ya. Bütün paramız bitsin. Alalım hepsini. Bakalım onlar da çalışıyor mu? Hemen gidelim. Oo bayağı iyi çalışıyorlar lan. Kaç tane almışım ben bundan? Oh 1, 2, 3, 4. Toplayın kardeşim, hepsini toplayın. Oha <laughs> çok hızlı bir şekilde çalışıyorlar. Tamamdır. O zaman limon standımızı da arttıralım. Çünkü çok güzel topluyorlar arkadaşlar. Şurada halı var. Halıyı almaya gerek yok. Her şey yolunda mı bir bakalım. Oo çok güzel çalışıyor. Aferin kardeşim, güzel güzel paralar kazandır bana. Süpersin. Bu kadar çok limon satılacağını gerçekten bilmiyordum ya. İnsanlar niye bu kadar çok seviyor limonları arkadaşlar? Sizin en sevdiğiniz içecek ne? Onu da yorumlara yazın. Şurayı da alalım hemen. Şu doldurucuyu da alsaydık var ya süper olacaktı arkadaşlar. 2 saat bununla uğraşıyorum. Geldi efendim, geldi. Limonlar geldi. Taze taze. Buyurun buyurun buyurun. Bakalım şurada neler kalmış, onları da bitirelim. Oğlum şu halı ne lan? Çok merak ediyorum arkadaşlar. 1200 dolar diyor. Alalım ya. Ne halısı ki bu? Sırf meraktan aldım şu anda. Bu ne lan? Oğlum küçücük halıya verdim 1200 dolar arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi dolandırıyorlar beni. Şuraya bir tane usta almam lazım. Paramız yetiyor herhalde. 4000 dolardı. Tamam bakalım bir hemen arkadaşlar. Meyve sıkacağı 4000 dolar. Oh be sonunda arkadaşlar, sabahtan beri bel fıtı oldum ya şunu yapa yapa. Kardeşim hemen şuradan geliyorsun, bunları doldurup veriyorsun arkadaşlar, tamam mı? Gel hatta bir tane yapalım, gel. Gösterelim. Bitti oğlum, gelsene. Lan buradaki bitti diyorum. Gel. Aa gelmiyor ya. Ha gel kardeşim. Güzel güzel yavaş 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 sakin sakin. Ama çok sakin geliyorsun ya. Oğlum bunun için para veriyorum. Bak zaman geçiriyorsun. Al onu. Al biraz ağırdır. Oo kardeşim çok güzel kaslısın ha. Tamam götür onu. Güzel gidiyor. Bakalım dolduracak mı? Hah koy oraya doldur. Geri getir onu. Geri getirsene lan. Oğlum müşteri limonata bekliyor. Ama çok yavaş gidiyorsun. Vallahi kovarım bak cidden. 4000 dolar maaş veriyorum ya. Hah al. Getir. Hızlı git biraz. Hızlı git oğlum. Vallahi müşteri kaçtı ya. Var ya ne iş yapacaksan yapacaksın. Kendi yapacak arkadaşlar. Senin yüzünden batacağız ya. Ama olmaz ki böyle. Temizlik yoktu değil mi? Ben birazcık temizlik yapayım. Nemrud'un kızı yandırdın beni. Çok sıkıcı ya bu iş. Aa burada renklendirici var. Arkadaşlar Tycoon'u diyor özelleştir. Hemen alalım. Bakalım. Aa rengini değiştireceğiz. Çok güzel. Ben hangi renk yapsam ki acaba? Kırmızı mı yapsam? Yeşil olabilir. Yok kırmızı yapayım ben arkadaşlar ya. Kırmızı yaparsam güzel olur bence. Tamam şöyle de koy yapalım. Rengi uygula. Bu ne la? Oğlum sadece buralar mı oldu? Lan başka yere mi para verdim? Yine kandırıldım. Duygularımla oynuyorsunuz ama. Geldim geldim kardeşim, tamam hemen alıyorum şunu. Şuradan dolduruyorum. Buraya da bir tane elma olsaydık ya. Şunu da şuraya koyuyorum. Tamam sen satabilirsin kardeşim. Şuraya da hemen bir tane limon hazırlayayım arkadaşlar. Sonra lazım olur. Çok güzel, limonlarımız da hazır oldu. Evet şimdi ne yapalım arkadaşlar? Baya para birikti. Çadır diyor. Şuraya çadır koyalım. Oo güzel oldu arkadaşlar. Buranın çadırı tamam güzel oldu. Hemen şuradaki çadırı da kuralım. Ondan sonra da para kalmıyor zaten. Ya arkadaş hemen bitti para, ne çabuk bitiyor. Paramız dolana kadar temizliğe devam.
Ah, yoruldum oğlum, ne kadar pislettiniz ya. İçeri girip çöp mü atıyorsunuz anlamadım ki. Tamam geldim geldim. Burada da oralet yok ya. Ne oraleti limonata, tamam bunu da aldım. Ben şuraya koyalım lan, ne kadar yorucuymuş bu iş ya. Vallahi kazandığım paraya değmiyor ki. Bakalım burada eksik bir şeyler kaldı mı arkadaşlar? Şurada yol kalmış sadece. Tamam yol yaptık. Çok güzel. Çalı diyor. Çalılar çok pahalı ya. Mecbur koyacağız arkadaşlar. Bir tane çalıya 1700 dolar verdik. Tamam şu çalıya da verelim. 6 dolarımız kaldı. Ay koşturmakta çok yoruldum. Arkadaşım tamam şu sırayı da ben doldurayım la. Oğlum bir de sen alıp doldursana, o kadar para veriyorum ya. Koydum içine. Al. Çok güzel. Bu kadar yaptıktan sonra ben de satardım. Siz ne yapıyorsunuz? Siz çalışıyor musunuz? Çok güzel arkadaşlar. Siz de çalışın. İyi güzel işte olan yerimiz. Şöyle bir de yukarıdan bakalım. Oğlum gayet güzel oluyor arkadaşlar. Şu yan tarafı da herhalde biz satın alacağız ama onun için kaç para istiyor acaba? Şuradan seçici alalım. Tamam seçici çok güzel. Yetmiyor para. Dükkanın önünde tabela vardı arkadaşlar. O ne kadarmış? 7000 dolar. Benim ne kadarım var? 6624 dolar. Oo bunu mu bekleyeceğiz de şimdi? He, gerçi 268 dolar geliyor. O zaman şimdi geldiği zaman olacak büyük ihtimal. Aha 7000 dolar arkadaşlar. Hemen bunu da alalım. Aa ne aldık lan? Aa Babi Oyunda tabela astı. Babi Oyunda'nın limonata. O nasıl bir tabela ya? Oğlum benim bu tabelacıları değiştirmem lazım.
Limoncu, Babi Oyundan limonata. Limoncu, limon var. Oğlum bu nasıl bir tabela ya?
Şu neymiş? Büyük limon diyor. Aa limon koydu. Oğlum çok güzel oldu. Tabelanın üstüne en azından bu limon güzel oldu. İnsanlar gelebilir. <laughs> Ha arkadaşlar bayağı bitirdik ya. Devam edin diyor. Ama buna bastığımız zaman 36.000 dolar istiyor arkadaşlar. Şu anda 36.000 dolar biriktirmem. Biriktirdiğim zaman artık bu oyunun devamını çekeriz. Eğer çok beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.